Ne olursun ablam. Tuttuğun altın olsun ablam.
Ne olur ablam, sevdiğin altın olsun ablam. Tuttuğun muradına ersin ablam.
Ama bana duygu sömürüsü yapma.
Sarı Pisi hoş geldin. Sefalar getirdin. Seriden bir beğeniyoruz abi yayını. Bir dahaki satın alıma patlatalım tahmin etkinliğini. Hem bu eşsiz de oyunu görün. Çiçek. Ama çarpan düşük işte abi. Çarpan çok düşük amına koyayım. Biraz çarpan yap ya. Neyse, bana para kazandırıyor. O yüzden hiç umurumda değil. Şuradan bir premium sembolleri eşlesek. Son spin bir gol atsan. Bir 15-20 lirayla çıksak çok makbule geçer. Geldi mi? Baş... Geldi! Geldi oğlum. Geldi. 400'ü çarptı, anasını sikti. 21. Baba oyun oyun ama bu da oyun. Abi bu da oyun. Bak bu da oyun. 25.811 lira para ödedi.